Merhaba arkadaşlar. Bu benim arabam. Her on bin kilometrede bir yağını değiştiriyorum. Bunu ve bazı bölümlerini sizlere göstereceğim. Nasıl değişir, nasıl yapılır göstereceğim. İyi seyirler. Bu yağ filtresi, şurada hava filtresi, buradaki de mazot filtresi. Bunları değiştireceğiz.
Nerede lan?
Neler var neler. Bilmediğimiz neler var. Yok.
Yok.
Vaktim yetmediği için ve hava karardığı için mazot filtresini başka bir zamana değiştirebilirim. Bunu da inşallah görüntüleri. Şu anda saat sekize geliyor. Akşam oldu ve yorgunum. Bugünlük bu kadar olacak. Şimdi yağ tıpasını kapatıp yağı dolduracağız.
Arabam yüz yirmi bin kilometrede, her on binde yağ değiştiriyorum. Yeni model araçlarda yirmi bine kadar yağ değiştirme süresi var. Bunlar sakıncalıdır. Kesinlikle yirmi bine kadar çıkartmayın. Yağ filtreleri şu değiştirdiğim filtreden daha küçük olmasına rağmen yirmi bin, on altı bin V S yazıyorlar. Bu filtreler zamanla tıkanıyorlar. Tıkandığı zaman motor yatak sarmalarına sebep olur. Az yağlayınca motorun aşınmasına sebep olur. Bu yüzden yağlarını on bini aşmaması, değişim, yağları değişim süresi on bini aşmaması gerekiyor. İki tane sıfır aracı almıştım. Hiçbirini yetkili servise vermedim. Garanti olmasına rağmen yağlarını kendim değiştirmiştim. Çünkü servisteki elemanlara pek güvenmiyorum. Yani servis spor gösteriyor. Araç çalışınca yağ filtresi dolacak ve normal seviyede gözükecektir. Ve böylece Opel Combo bir üç City Plus yağını değiştirmiş oldum. Ve arabamın yağını değiştirdim. Bugün yoğunluklar nedeniyle başka tamirler hakkında bir kısım videolar çektim. Tamamlayamadığım için yayınlayamadım. Yarım, yarım video olmayacağını düşündüğüm için yayına koymadım.
Bunun sebebi ise video tamamlamadan müşteriler gelmesi, araya girmesi, yani konuşması, ses çıkarması, bunlar izleyenleri rahatsız ettiği için kapatıyorum ve videoya devam edemiyorum. İnşallah bunu, bu sorunu çözeceğim. Bizi takip ettiğiniz için iyi seyirler. Görüşmek üzere.